Peygamberlerimizin özellikle bizler için bizim katımızda görevli ruhlar olduklarını bilin. Onlar da sizler gibi ruhlardı. Ama onlar görevlerini layığıyla yapıp başka görev durumlarında ortaya çıkıp onlar Rablerinden görev isteyen ruhlardı. Onlara da iftiralar attınız. Onlar hiçbir zaman bende var şifa demedi. Onlar hiçbir zaman ben seçilmişim özelim demedi. Onlar hiçbir zaman sizlerin anlattıkları gibi şeyler demedi. Nasıl yaptınız bunları? Rabbimizin yolunu anlatanlara nasıl iftiralar ettiniz? Ağzınızda Rabbimizi taşıdığınızı söylüyorsunuz. Peygamberlerimizi öyle güzel anlatıyorsunuz kendinizce ama onlara iftiralar atıyorsunuz. Yazılmış olan kitaplar, anlatılan hikayeler, anlatılan, anlatılan öyle gizli şeyler var ki özellikle sizlere bir gün bunlardan da bahsedeceğiz. İnsanlar öyle farklı bilgilerle uyutuluyor ve kandırılıyor ki birçoğunuz da metafizik alemle bu şeytani oyunlara gelerek onlara hipnoz olmuş bir şekilde Rabbinizden umudu kesip bu topluluklardan umut karşılıyorsunuz. Öyle şeyler var ki bilmediğiniz, çocuklarınızı kimseye emanet etmeyiniz. Zira gerçekten Hakk'ın katından veriyoruz bu bilgileri. İster inanırsınız, ister inanmazsınız. Zira zorunlu olarak yapmış olduğunuz, çocuklarınıza direttiğiniz, direttiğiniz o davranışlar sizden sorulacaktır. Onları sizlere emanet eden Rabbim, çocuklarınızın başına bir şey geldiğinde ilk hesabı verecek olan sizsiniz. Onların iradelerine de serbest bırakmıştır Rabbimiz. Bir çocuğun iradesini değiştiremezsiniz, etkilemeye çalışamazsınız. Ona öğütler verirsiniz ama onu zorlayamazsınız. Şimdi söylüyorum sizlere, çocuklarınıza kızmayın, bağırmayın, öfkelenmeyin. Onların Rabbimden gelen bir emanet olduğunu ve onları sevgiyle, saygıyla, hayvanları sevmeyle, çiçekleri sevmeyle yetiştirmeniz gerektiğini bilin. Çocuklarınıza çiçek ekmeyi öğretin. Sokaktaki ağaçları selamlamayı öğretin. Kuşların hapis olmasından ziyade kuşlarla hasbihal etmeyi öğretin. Onları kuşların cıvıltılarına dinletin. Kuşların cıvıltısı şifadır, bilmez misiniz? Onları de ki Eda, masal gibi dinliyorlar bu akşam. Masalı dinlemeye devam edin. Görüşeceğiz. Rabbimizin hükmü gerçekleştiğinde asıl masalın nerede olduğunu anlayacaksınız. İşte o vakit geldiğinde sizler bu masala ortak olmuş olacaksınız.